Dostlar merhaba, bugün sizlerle çizgi roman tarihinin en büyük rekabetine bakıyoruz. Marvel mı daha güçlü yoksa DC mi? Zeka ve teknoloji, Iron Man vs. Batman. İkisi de süper güçsüz ama zekası ve teknolojisiyle tanrılara kafa tutan insanlar. Paranın, bilimin ve stratejinin gücüyle insan sınırlarını aşmayı başarıyorlar. Mitolojik güç, Thor vs. Wonder Woman biri Asgard'ın yıldırım tanrısı, diğeri Amazonların savaş prensesi. Her ikisi de doğuştan savaşçı, güçleri kadar onurlarıyla da ön plandalar. Büyü ve gerçeklik, Doctor Strange vs. Doctor Fate büyünün ve mistisizmin ustaları. Gerçekliği bükebilen, boyutlar arasında dengenin koruyucusu iki bilge. Evrenler onların parmaklarının ucunda. Saf güç, Hulk vs. Superman biri öfkeyle sınırsızlaşan bir canavar. Diğeri güneşten güç alan bir tanrı. Fiziksel güçte sınır tanımayan bu ikili karşı karşıya gelse dünya titrerdi. Karanlık enerji, Scarlet Witch vs. Raven Chaos ve karanlık büyünün iki ucu. Scarlet Witch gerçekliği bükebilir, Raven ise içindeki iblisle savaşır. Güçleri kadar iç çatışmaları da derindir. Marvel ve DC farklı ama aynı evrenin iki yüzü gibi. Güçler benzer, hikayeler farklı. Peki sizce kim kazanırdı? Eğer bu tarz karşılaştırmaların kötü karakter versiyonu da gelsin diyorsanız yorumlarda belirtin.